Sevemedim kara gözlüm seni doyunca. Hep kıskandım seni elden yıllar boyunca. Kuşlar gibi ikimiz bir yuva kuralım. Ayırmasın Mevlam bizi ömür boyunca. Aramıza kimse gelip girmesin. Ayırmasın Mevlam bizi ömür boyunca.
Sonunda doğduğum topraklardan ayrı, hiç bilmediğim uzak diyarlara gidiyordum.
Bana cefa ediyorlar, bilmem nedendir. Benim korkum senden değil, kaderimdendir.
Aha da gördüm. Vallahi Hazar amcam geliyor.
Çekil hele, çekil.
Herkes bana deli diye gülüp
Vallahi geliyor. Lan koş git dedeye haber ver.
Dede, Hazar amcam geliyor dede.
Aşkım, bu gördüklerinin hepsi senin.
Nasıl yani?
Bu topraklar, bağlar, bahçeler, gözünün görebildiği, hatta göremediği yerlere kadar hepsi aşiretimize. Yani bize ait.
Siz bayağı zenginsiniz yani.
Eh işte. Bu arada yaklaştık eve.
Of, ya çok heyecanlıyım.
Ben de. Ben de.
bizi ömür boyunca.
Eviniz burası mı?
Evimiz burası hayatım. Evimiz. Hadi.
Yeni hayatımın büyük kapısının önündeydik. Bu kapının arkasında beni mutluluğun beklediğine adım gibi emindim. Birazdan bu kadim kapı açılacak ve beni yeni cennetime buyur edeceklerdi.
Prensimin elinden sıkıca tuttum ve prensesler gibi kendimden emin ve büyük adımlarla içeriye girdim. Gerçekten de Hazar'ın dediği gibi bir Endülüs prensesiydim.
Aşkım uğruna gurbet ellere düşerim bile bile. Vazgeçer miyim sanıyorsun canım, savaşırım bile.
O kadar çok insanı öpmek zorunda kaldım ki artık dayanamayıp öpemediklerime topluca el sallamakla yetindim. Hazar!
Gönlüm sana esir, ömrüm senin olsun.
Aşkım, bu deve de bizim mi?
Bizim hayat bu da bizim.
Ya çok şeker, çok tatlı.
Sen de dursun.
Aslanım. Aslan.
Hoş gelmişsin.
Hoş gördüm babam.
Ya ne yapıyorsunuz? Niye eziyet ediyorsunuz?
Keseceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber.
Ya ne yapıyorsunuz siz? Kızın yanında deve mi kesilir? Aşkım, aşkım. Dur aşkım gel. Aşkım.
Hazar? Bu kucağındaki kız da kimdir? Misafirin mi?
Yok, misafirim değil o anne. O benim karım.
Karın mı?
Evet karım.
Oy.
Oy, Asiye! Ne yaptın oğlum sen?
Sürpriz yaptım baba. Sürpriz.
Sürpriz.
Aşkım. Ben çok kötü oldum aşkım.
Tamam geçti hayatım, geçti.
Yürü lan.
Kötü olacağım tabii. Kötü olacağım. Daha da kötü.
Ağa ata çiğnemek de ne oluyor? Bana, babana söylemeden etmeden nasıl böyle bir işe kalkışırsın sen?
Söylemedin mi?
Hayır, sonra açıklayacağım.
Bir de evlenip barklanıp karşıma dikiliyorsun. Dümbük!
Resmi nikah mı o?
He.
Oy. Oy başımıza bunlar da mı gelecekti? Tövbe tövbe tövbe.
Verdiğimiz söz ne olacak hiç düşündün mü? Sen bugüne kadar bozokların verdiği sözden geri döndüğünü hiç duydun mu? Gördün mü?
Ee?
Ne sözü?
Ya ben kardeşimin yüzüne nasıl bakacağım ha? Ne diyeceğim Dilan'a? Ya sen o gül gibi kızın neyini beğenmedin ha?
Hiçbir şeyini.
Ya senin yüzünden adı söz atmışa çıkacak.
Sen sözlü müsün?
Hayır, evliyim.
Ne?
Seninle.
Hı.
Bana baksana. Sen bu yaptıklarının nereye varacağını biliyor musun? He? Ya zaten iki aşiret düşman. Hepten düşman belleyecekler bizi. Ne diye? Şu nereden çıktığı belli olmayan ne yediği belirsiz kız için.
Ana!
Ne ana ne? Ha bu karı ilk kez doğru söylüyor. Kimdir bu kız? Adı nedir, sanı nedir?
Bella.
Ne?
O ne? Necedir öyle?
İspanyolca.
Bella yarı İspanyol.
Ha bir de gavur eyleme.
Oy!
Toprak başı.
Taş yağacak vallahi başımıza taş.
Oğlum, biz milletin suratına nasıl bakacağız? Ha? Ne diyeceğiz el aleme? Yok olmaz. Ben bu gavur tohumunu bu evden içeriye sokmam. Al götür bunu.
Nereye götür?
Nereden getirdiysen oraya. Yallah!
Asla! Siz anlamadınız galiba. O benim resmi nikahlı karım. Hiçbir yere gitmeyecek. Ayrıca o giderse ben de giderim.
La ilahe illallah. Oy laflara bak laflara. Oğlum sen yumurtadan mı çıktın yavrum? Nereye gidiyorsun öyle?
Asiye. Otur. Yetti bu kadar laf gayrı. Susun. Hazar kıymış resmi nikaha. Gelmiş buraya.
Göndertemeyiz artık geriye. Hem zaten duydu duyacağını herkes.
Ya ben kardeşime ne diyeceğim Kalender Ağa?
Sözü bozduğumuzu. Bu kızı bile isteye gelin aldığımızı.
Ya sen ne diyorsun Kalender Ağa?
Otur hatun. Ben ne dediğimi pek iyi bilirim. Hazar yapmış bir eşeklik, ağa ata dinlememiş, almış getirmiş başımıza bu belayı. Biz de kol kırılır, yenişinde kalır diyeceğiz artık. Ben Kalender Ağa'nın sözünü oğlu bile dinlemiyormuş dedirtmem kimseye. Şapkamı önüme eğdirtmem. Hazırlıklar başlasın. Düğün yapılacak. Gül sen gül. Gül. Bakalım düğünden sonra da böyle gülecen mi? Hadi kalkın öpün ananızın elini.
Hangisi annen?
Sence?
Sırayla halanın, Möhteber annenin, Ayşe annenin elini öptüm. Gerçek annem Asiye'nin elini öpmek biraz zor oldu ama nasıl olsa bir gün o eli güzellikle öpecektim.
Ana lütfen.
De hadi hazırlıklar başlasın.